Merhaba, ben Nilay. Bu videoda sizinle okul öncesi çocuklar için sanat kitapları paylaşacağım. Paylaşacağım her bir kitap bir serinin parçası. Yani ben dört kitaptan bahsedeceğim ama siz serideki diğer kitaplarla birlikte on altı on yedi tane kitap hakkında şöyle bir fikir sahibi olacaksınız. Hazırsanız hadi başlayalım. Bu kitaplar okul öncesine ilgilendiriyor ama sadece çocukları değil. Bu kitapları incelemesi ve okula taşıması gereken öğretmeni, evde çocuğuyla paylaşacak ebeveyni, yine okul kütüphanesine yer alması için okul yöneticisine ve en nihayetinde çocuğu ilgilendiriyor. Okul öncesi yaş grubuyla hem kızım o yaşlardayken hem de kitaplarım sebebiyle bir şekilde bağlantım oluyor, oldu. Olmadı tanıştığım insanlar ve arkadaşlarımla çocukları hakkında bu konuda sohbet etmeyi seviyorum. Nelerden hoşlanıyorlar, neyin başından kalkmak bilmiyorlar, bunu duymayı seviyorum. Ancak okullarda sanat adı altında çıktı alınmış bir filin, köpeğin ya da herhangi bir hayvanın hiç boşluk kalmayacak şekilde günlerce boyatılmasını sevmiyorum. Zaten çoğu okulda ezbere bir sanat çalışması tutturulmuş gidiyor. Bu özel okullar deryasında çoğunlukla dert eve bir çıktı göndermek. Ne yazık ki bu böyle. Okul öncesinde gördüğüm çok güzel örnekler vardı. Ama kendi kızımın gittiği okullardan bazıları da dahil feci uygulamalara da denk geldim. Bence önce kendimize şöyle derli toplu bir arşiv oluşturmalıyız. Yani öğretmen, anne, baba sanat yolundan hiç geçmemişken, kendisi örnekleri incelememişken çok da bir şey sunamıyor. Dolayısıyla kaynaklardan yararlanacağız. Ebeveynler olarak çoğunlukla bambaşka alanlarda eğitim almış oluyoruz. Bu durumda bizim bir sanat anlayışımız olamaz mı? İlla çok pahalı kurslara mı gitmeliyiz? Kendi kendimizi yetiştiremez miyiz? Bugün paylaşacağım üç kitap çocuklarla okuyabileceğimiz, içinden türlü türlü etkinlikler çıkarabileceğimiz üç ayrı serinin parçası. Bir tanesi de kendimiz için, yani yetişkinler için derli toplu, sanat deyip göz korkutmayan ama genel bilgiyi de çok güzel veren bir kitap. Elimde hangi sanat alanından kitaplar var? Resim, tiyatro ve mimarlık. Bu kitaplar öykü kitabı değil, konuya eğilmiş bilgi veren kitaplar. Birinci kitap Van Gogh, Arkadaşım Vincent. Bu kitap içinde dört ayrı ressamın bulunduğu serinin bir parçası. Diğer üç kitapta Degas, Gauguin ve Monet'i görüyorsunuz. Bu kitapta bir çocuğun ağzından Van Gogh sanki onun arkadaşıymış gibi Van Gogh'un hayatını dinliyoruz. Onun hayatı, eserleri ve sanat akımı hakkında bilgi veriyor. Kitabın sonunda Van Gogh'un da temsilcilerinden biri olduğu post-empresyonizm hakkında da kısa bir bilgi veriliyor. Böyle kitapları okurken direkt hayat öyküsü anlatanlara göre daha rahat anlaşılıyor. Buradan çocuklar Van Gogh kim, Van Gogh diye biri var, böyle eserleri var görecekler. Ardından internet araştırmasıyla sınıfa ya da eve Van Gogh eserlerini taşıyabilirsiniz. Diğer üç kitapla da birlikte çocuklarda dört ressama ilişkin bir tanıdıklık sağlanmış olacak. Bu video için tekrar kitabı incelerken Zeynep'le YouTube'dan Güzel kaynaklar bulduk. Bir kere daha hem eserlerine bakıp hangi eserlerin bu kitapta da bir örneğinin olduğunu tespit ettik ve Van Gogh'un hayatı hakkında başka bilgileri de dinledik. İkinci kitap Sıra Dışı Evler. Bu kitap TÜBİTAK Yayınları'nın Küçük Mimarlar serisinin bir parçası. Seride toplam sekiz kitap var. Biz bu kitabı kitapçıda gezerken Zeynep'in isteği üzerine aldık. O sırada Zeynep okul öncesi eğitimi yıllarında sanırım beş yaşlarındaydı ve neredeyse doğduğundan beri ilgilendiği bir alan olduğu için bu kitabı tutkuyla istemişti. Sonra tek tek içindeki tüm yapıları incelediğimizi hatırlıyorum. Çok şaşırarak, heyecanlanarak okumuştuk. Dünyada nasıl da farklı yaşam alanları var, nasıl farklı malzemeler kullanılıyor. Farklı kültürlerin kendine has yapıları var. Bunların hepsini kitapta çizimlerle ve açıklamalarla görüyorsunuz. Bunun üzerinden kültür, coğrafya, iklim konuşuyorsunuz. Biz en uzun süre herhalde ağaç evleri ve yurtları konuşmuştuk. Zeynep hala zaman zaman bu kitabı açıp içine şöyle bir bakar. Buradaki türleri legolarla yapmaya çalışır hatta. Mimarlıktaki mesele sanatın ve mühendisliğin, matematiğin bir araya gelişi, aynı zamanda içinde sosyal konuları da barındırması. Çocuklarda bir uğraşın ilgi alanının bu kadar çok yönlü olması onların gelişimine inanılmaz katkı sağlıyor. Özellikle son yıllarda oldukça sık rastladığımız problem çözme becerilerine katkısı sonsuz. Serinin diğer kitaplarında hayvanların evleri, yeşil evler, antik çağ evleri, geleceğin evleri gibi birçok kitap var. Hepsi de birbirinden güzel. Üçüncü kitap Tiyatro, Sanat Nedir? Yine bir serinin içinden bir kitap tiyatro. Zeynep okul öncesinde öğretmenlerinin önerisiyle yaratıcı dramaya başlayınca hem kendim için hem de onun için almıştım bu kitabı. Birlikte okuruz, oradan bir sohbet açılır ve ilgisini, heyecanını daha iyi anlarım. Belki de ilgisizliğini anlarım diye düşündüm. Kitapta tiyatroya dair çok kısa temel kavramlardan bahsediyor. Ayrıca seride müzik, resim ve heykel ve sinema başlıklarında da üç kitap daha var. Dördüncü kitap İşte Bunlar Hep Sanat. Son olarak size yetişkinler için bir kitap önermek istiyorum. Bu kitabı okuyup okul öncesi yaş grubu çocuklara buradan aldığınız, süzdüğünüz bilgiyi aktarabileceğiniz gibi kendi birikimimizi artırmamız için de faydalı olacaktır. İlkokul seviyesinden itibaren çocuklar kendileri de karıştırıp inceleyebilirler. Çok eğlenceli, renkli, göz korkutmuyor. Sanat akımlarını, sanatın bugüne kadar gelişinde izlediği yolu, akımların temsilcilerini bu kitapla tanıyabiliyorsunuz. Ünlü ressamların eserlerinin isimlerine de yer verilmiş. Böylece sanat alanında bir altyapı oluşturmuş oluyorsunuz. Her biri incelenip, internetten araştırılıp sınıfa, eve hafta hafta taşınabilir. Biçimsiz, içi boş resimlerin içini doldurtmak yerine Picasso'dan yola çıkan serbest bir çalışmanın yaptırılması çocuklara çok daha fazla şey katacaktır. Böylece eğitimdeki o güzelim ilk yıllar sadece kaleme tutmak değil, bir duygu, bir duruş geliştirmekte de fayda sağlayacaktır. Bunu sadece resim için söylemiyorum, müzik için de geçerli bu söylediklerim. Tamam, okul öncesinde çocuklara sürekli klasik müzik dinletelim demiyorum. Ama çocuğumuz okuldan Camdaki Teyze, Uykusuz Aşık şarkısı ve klibiyle gelmese pek güzel olur.
Bunun bir orta yolu, bir oluru olmalı. Müzik dinlettik, dans ettik derken anaokulu öğretmeninin hülyalarına çocukların eşlik etmesi ve bu dizi kültürüyle büyümeleri beni çok sarsmıştı zamanında. Neyse, umarım çok yara almamıştır çocuklarımız diyorum ve sanatla kalmamızı, yolumuzu özgürce bulabilmemizi, çocuklarımızın da böyle büyümesini ümit ediyorum. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle, sevgiler.